Allah Celle Celaluhu zina yapmayın demedi. Ve la takrabu zina dedi. Zinaya yaklaşmayın. Ne demek bu? Tehlikeli madde kardeşim. Buraya, bu alana girme diyor. Ve la takrabu zina. Zinaya götüren yollara bulaşma demek istiyor. Zaten o yola girersen şeytan seni alt eder demek istiyor. Hocam وَلَا تَقْرَبُوا zinayı nasıl anlayacağım? Mesela bugün bir genç kardeşim için وَلَا تَقْرَبُوا zina, eğer Instagram'da, TikTok'ta, Messenger'da, WhatsApp'ta özelden bir bayanla yazışmaya başladıysan bunun yolu işte oraya kadar gidecek kardeşim. وَلَا تَقْرَبُوا zina diyor. Zina yaklaşmayın. Bir diğeri, bir erkekle bir kadın nikah bağı yoksa aralarında bir odada bir araya gelmesinler. Üçüncüleri şeytan olur diyor.